Evet sevgili Dragonfable Türk oyuncuları, bugün yine bir rehber videosu ile karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Dragonfable'ın ilk genelde gittiğimiz mekanı Oaklore Keep'tir arkadaşlar. Ve oyunun ilk vakitlerinde Twili'yi yanımıza guest olarak alabiliyoruz. Ama insanlar genelde ilk görevlere Twili ile geçiyor fakat hiçbir pet bulamıyoruz. Şimdi bugün size birkaç tane ilk zamanlarda alınabilecek petleri göstereceğim. Şimdi Shellac var ilk olarak göstereceğimiz bir level. Bu Oaklore Keep'ten alınıyor. Nasıl alındığını şimdi gösterelim size. Oaklore Keep'te kitap satıcısı Maya var. Bu Maya'ya gittiğinizde sizden birkaç tane kolay alınabilen item'a birkaç item satıyor. Bunlardan biri de Shellac. Shellac 1.5 doğa elementi vuruyor. Bu itemler Survey Camp'in görevlerinden düşüyor genelde. İşte Ancient Tome var. Mage Sketchbook var. Bizim ama aradığımız Dusty Old Tome. İlk önce bir Seedbag görevini yapıp bu petin nasıl alındığını bir gösterelim. Zaten mobları da basit olacaktır muhtemelen. Shellac'ı bir alalım yanımıza. Şimdi Shellac 1.5 vuruyor normalde tabi. Hani ben şu an 90 level olduğum için Shellac benim biraz fazla vuracak. Çünkü karizma fazla bende. Görüyor. Yani karizmanızı fulllediğinizde bakın 38 vuruyor. Yani gayet iyi bir hasar bence. Onun dışında Shellac'ın sadece tek bir hata var. Yani çift ataklı bir pet değil. O yüzden yani bu görevi şimdi bir tamamlayalım. Bakın gördüğünüz üzere görevin sonunda Dusty Old Tome geldi. Dusty Old Tome'u şimdi alalım. Maya'ya götürdüğümüzde siz de merge'lenebildiğini göreceksiniz. Tabi ilk leveller için bu Maya'daki o amuletli itemler de güzeldir. Ben genelde bunları alıyorum bir ilk. Hani herkes gidip Legendary Magma Sword'a abanıyor ama ben bunları almadan geçmiyorum genelde. İkinci hayvan Black Ice Peony arkadaşlar. Bu pet daha iyi. Hani Shellac'a göre. Fakat bunu sadece Frostveil yani Aralık, Ocak aylarında alabiliyorsunuz. Frostveil eventinde. Bunun tabi amuletsiz beyaz bir versiyonu da var. Onu da söyleyelim. Ama az daha güçsüzdü sanırım. Bunu da bir test edelim. Bu tabi buz elementi vuruyor.
Gördüğünüz üzere gayet iyi. Hani tabii şu anda bende dediğim gibi karizma var. Hani en yüksek o 200'e çektim karizmayı ve 90 level olduğum için pet çok vuruyor. Ama tabii ilk levellerde zaten bu Sineviller için 10 bile vursa sizin için yararı olur bu Black Ice Peony'nin. Yani Black Ice Peony neden daha iyi? Çünkü Shellac 1.5 vururken Black Ice Peony 1.13 arası vuruyor. Yani arada bir kritik vuruyor diyelim. Az önce gördünüz zaten. Black Ice Peony böyle bir pet arkadaşlar. Yani dediğim gibi ilk levellerde cidden hasar aralığı daha iyi. Şimdi size bir pet daha göstereceğim aynı görev içinde. Bu da Spume arkadaşlar. Spume Pet, bu da nadir bulunan amuletli petlerden biri. Zor düşüyor. Az sonra bu görev bitince bu Spume Pet'i alabileceğiniz görevi de göstereceğim. Spume Pet Water yani su elementi vuruyor arkadaşlar. 2-7 aralığı var. 5 leveldir. Yani Shellac'a göre daha iyi. Ama düşürmesi zor dediğim gibi. Yani tek dezavantajı o. Çünkü düştüğü görevde bayağı bir drop var. Güzel kılıçlar düşüyor bu arada. Ve amuletli görev. Yani Shellac ve Spume'u amuletli kişiler alabilir arkadaşlar. Black Ice Peony'nin normal versiyonu olduğu için beyaz olanını amuletsiz arkadaşlarımız alabilir. Ama dediğim gibi sadece Frostveil'da geliyor. Spume gayet yani çok gerekli bir pet mi derseniz değil ama benim hoşuma gidiyor böyle zor düşen ilk levellerdeki petler. Yani şansınıza düşerse iş yapıyor yani genel olarak. Tabi Hydra'ya Spume'la dalmayın. Hydra biliyorsunuz <laughs> water elementine karşı dirençli bir boss.
Şimdi son olarak bir tane daha pet göstereceğiz. Boss'ta. Bu da oyuna sonradan gelen bir pet. Number 2 diye bir pet. Slime arkadaşlar bu. Koyu renkli bir slime. Number 2'yu özel kılan hani öteki petlere göre bunun amuletsiz olması arkadaşlar. Yani ilk levellerde level 10 amuletsiz bir pet ve nadir bulunur yani. Gayet de yani öteki petlere göre daha iyi diyebilirim. Level 10 tabi, level 10'da hani kullanabilirsiniz bunu ama amuletsiz bir pet sonuçta. Yani korsan bölgesine, ninja bölgesine gidene kadar, Falcon Reach'e olan kadar yolculukta bu peti kullanabilirsiniz. Yani Sherlock ve Spume'dan daha iyidir. Black Ice Peony ile karşılaştırmıyorum çünkü onun hasar aralığı daha fazla. Hani daha fazla vurma şansı da var. Az vurma şansı da var. Ve amuletli zaten. Normal Ice Peony olsa evet, hani normal Ice Peony'den biraz daha iyi. Evet, bu görevimiz de bitti. Şimdi şeyi göstereceğim. Oaklore Keep'te nereden alacaksınız bu Number 2'yu? Number 2 arkadaşlar haritanın en sağında. Surprise adam galiba ismi. Evet, Surprise. Survival görevinden alıyorsunuz arkadaşlar. Survival görevinde kısa bir görev. Oradan alabilirsiniz. Bir mağara göreviydi. Spume'u nereden alıyoruz? Spume arkadaşlar çok eski gelen görevlerden biri. Hydra Slayer arkadaşlar. Hydra Slayer diye bir görev var. Oaklore'un ilerisinde. Buralar tabii ki siz şey yaptığınızda haydutlar falan düşüyor buradan. Burada bir ayı oluyordu. Zorbak'la beraber. Serpent'ten alıyorsunuz arkadaşlar. Hydra Slayer zor bir görevdir bu arada ilk leveller için. Yani buraya bir ateş ya da elektrik kılıçsız girmeyin. Yani Hydra'lar mahveder sizi, onu söyleyeyim. Bu görevden düşüyor arkadaşlar Spume petimiz. Ve son olarak size bir pet daha göstermek isterim. Bu pet Falcon Reach'e gittiğimizde alınacak arkadaşlar. Şimdi bu görevden çıkalım ve Falcon Reach Pet Shop'tayız. Arya'nın shop'unda arkadaşlar.
Birazcık zor alınan iki pet. Yani biri Dragon Coins'iniz gerekiyor. 95 Dragon Coins ve 10.000 gold. Yani ilk levellerde 10.000 gold toplamanız biraz zor. Ama bu petleri özel kılan bir durumları var. 95 Dragon Coins değer mi ilk leveller için? Değmez ama ben bu peti çok seviyorum. Hani bu iki aslan peti çok hoşuma gitmiştir. Yani hayran kitlesi olarak da seviliyor genelde bu petler. Bu petlerin arkadaşlar elementi ateştir ve kritik atakları vardır. Gözleri parladıklarında kritik atak vuruyor arkadaşlar bu petler. Bakalım göreceğiz şimdi. Tabi her zaman vurmuyor. Onlar birazcık rastgele denk geliyor. Pride Lord bu Dragon Coins'li satılı olan, hani siyah olan Dragon Coins'le satılıyor. Pride Master zaten senelerin Pride Master'dır. Yani Türk oyuncular <laughs> özellikle hani benim ilk açtığım zamanlarda hesapta bu Pride Master'a para biriktirir, hemen onu alırlardı. Ben de öyle yapmıştım mesela. En sevdiğim pet'ti Pride Master çok eskiden. Hemen ona para biriktirmiş. Ha bakın kritik hata yapıyor. Evet. Artık ne kadar vurduysa göstermedi bile. Şimdi öteki petimizi alacağız. Pride Master'ı almamışız. Pride Lord'la gidiyorduk şu anda. Pride Master'ı bir alalım. Evet, şimdi başka bir görevdeyiz. Şimdi Pride Lord'la saldıralım. Bakın o da kritiğini vurdu. Gayet güzel vuruyor yani. Kritiği yaklaşık ilk levellerde 30-32 civarı vuruyor arkadaşlar. Hani benim karizmam yüksek olduğu için dediğim gibi yüksek vuruyor. Ama Pride Lord cidden sağlam bir pet ilk leveller için. 30-32 civarı vurdu oluyor. Onu söyleyelim. Ama 10.000 gold toplayana kadar oyunda kaç level olursunuz bilemiyorum. Ama biz yine de bu petleri size göstermek istedik. Çünkü herkesin sevdiği hayvanlardı bu ikisi. Pride Lord ve Pride Master. Videomuz böyleydi arkadaşlar. İlk levellerde alınacak petleri gösterdim. Dragon Fable'da yani ilk levellerde genelde pet bulunamadığı için böyle bir video yapmak istedim. Şimdi bakalım işte petlerimiz bunlar. Nasıl alınacaklarını da söyledim. En zoru Spoon alınır diye tahmin ediyorum. Black Ice Peony en kolayı ama tabii Frostveil'de olmanız lazım. Tüm olay bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.